I C T Medya T V'den herkese iyi hafta sonları. Ben Zeliha Sude Sönmez.
Ben Aybike Pehlivan.
Hafta özetiyle sizlerleyiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, U S O M'un Ocak ayında bir buçuk milyon I P adresine yönelik bir milyar zararlı erişimi engellediğini açıkladı. U S O M yedi yirmi dört çalışarak Türkiye'nin siber güvenliğini sağlıyor diyen Uraloğlu, sekiz bin uzman personelin tehditleri anında tespit ettiğini belirtti. Yerli ve milli çözümlerle siber saldırılara karşı güçlü önlemler aldıklarını vurgulayan bakan, Avcı, Asat ve Kasırga projelerimizle güvenlik açıklarını hızla tespit ediyoruz dedi. Ayrıca yapay zeka destekli sistemlerle oltalama saldırılarını önlediklerini ekleyerek Ocak'ta dokuz yüz doksan bir sahte siteye erişimi engelledik ifadelerini kullandı.
ASELSAN, Türkiye Raylı Sistem Araçları Sanayi Anonim Şirketi ile Demiryolu Sinyalizasyon Sistemleri kapsamında yetmiş beş milyon elli bin avroluk bir sözleşme imzaladığını Kamuyu Aydınlatma Platformu aracılığıyla duyurdu. Sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi beş ile iki bin yirmi sekiz yılları arasında yapılacak. Bu anlaşma Türkiye'nin demiryolu altyapısını güçlendirmeye yönelik önemli bir adım olarak öne çıkıyor.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun ev sahipliğinde Güvenli İnternet Günü etkinliği gerçekleştirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, dünya üzerindeki tüm internet kullanıcıları çok ciddi bir veri kaynağı ve çoğu bunun farkında değil. Her internet kullanıcısı internette an be an dijital bir ayak izi bırakıyor. Kendinize ait verileri paylaşırken oldukça cimri olmalısınız diyerek dijital mahremiyetin önemine dikkat çekti. Ayrıca sosyal medya gizliliği ve internet kullanımını bilinçli yönetmenin büyük önem taşıdığını vurgulayan Sayan, yapay zekaya sorulan tüm sorular ve verilen veriler kaydediliyor ve bu kişisel verilerin güvenliğini riske atıyor dedi. B T K Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu da internetin faydaları kadar risklerinin de göz ardı edilmemesi gerektiğini belirtti. Bilinçsiz kullanım beraberinde riskler getiriyor. Dijital zorbalık, kişisel veri güvenliği ve dezenformasyon gibi konulara dikkat etmeliyiz dedi. B T K Başkan Yardımcısı Doktor Abdülkerim Günse, çocuklarımız ve gençler dijital dünyada güvenle hareket edebilmelidir diyerek dijital güvenliğin önemini vurguladı. Etkinlikte dijital okuryazarlık, siber güvenlik ve kişisel verilerin korunması üzerine seminerler düzenlendi.
Entertech İstanbul Teknokent ve Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Teknopark Market Expansion programıyla Türk girişimcileri İngiltere girişimcilik ekosistemine taşıyor. Programda on iki firmaya küresel pazarda büyüme fırsatı sunulacak. Entertech İstanbul Teknokent Genel Müdürü Doktor Muhammed Kasapoğlu, firmalarımızı İngiltere ekosistemine entegre etmeyi hedefliyoruz dedi. Y T Ü Yıldız Teknopark Genel Müdürü Doçent Doktor Muhammed Garip ise Türk teknoloji firmaları büyük bir potansiyele sahip ifadelerini kullandı. Program dijital finans, akıllı şehirler ve Endüstri dört sıfır gibi alanlarda firmaların uluslararası yatırımcılarla tanışmasına olanak sağlayacak.
OpenAI, Nvidia'ya olan bağımlılığını azaltmak için ilk özel yapay zeka çipini bu yıl tamamlamayı planlıyor. Google'dan Richard Ho'nun liderliğinde geliştirilen çip, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company tarafından üç nanometre teknoloji ile üretilecek. <clears throat> İlk çipin maliyeti beş yüz milyon dolara kadar çıkabilir ve sınırlı ölçekte kullanılacak. Çip yüksek bant genişlikli bellek ve ağ oluşturma yetenekleriyle yapay zeka performansını artırmayı hedefliyor. OpenAI bu adımla Çin çip pazarındaki rekabet avantajı yaratmayı amaçlıyor.
Avrupa Birliği yapay zeka alanında toplamda iki yüz milyar avro yatırım yapmayı hedefliyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, bu yatırımın Avrupa'nın yapay zeka alanında küresel bir lider olma amacını destekleyeceğini belirtti. Yapay zekayı giga fabrikaları ve süper bilgisayarlar gibi altyapılarla büyük veri ve bilgi işlem gücü artırılacak. A B özel sektörden yüz elli milyar avro taahhüt ederken Invest A I girişimiyle elli milyar avro ek kaynak sağlayacak ve yeni bir yirmi milyar avroluk Avrupa fonu kurulacak. Bu hamlelerle A B, Avrupa, A B D ve Çin gibi rakiplerine karşı yapay zeka yatırımlarını arttırmayı amaçlıyor.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, yapay zeka teknolojilerinin hızla gelişmesiyle küresel düzenlemeler için bağımsız bir uluslararası bilim paneli kurulmasını önerdi. Paris'teki Yapay Zeka Eylem Zirvesi'nde konuşan Guterres, yapay zekanın büyük gelişmelere katkı sağladığını ancak aynı zamanda insan hakları ve etik sorunları da ortaya çıkardığını belirtti. Guterres, bu panelin teknolojinin risklerini anlamak ve yapay zekanın daha etik bir şekilde kullanılmasını sağlamak için kurulması gerektiğini vurguladı.
Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen Türkiye Siber Vatan Programı başlıyor. Program, gençlere siber güvenlik alanında derinlemesine eğitim fırsatları sunacak. Başvurular yedi Mart iki bin yirmi beşe kadar yapılabilir. Ön seviye belirleme sınavı on dört Mart iki bin yirmi beşte, eğitim süreci ise on beş Nisan on beş Eylül iki bin yirmi beş arasında gerçekleşecek. Başvuru ve detaylar için başvuru nokta siberatölye nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.
Nurol Makine'nin ürettiği Ejder Yalçın zırhlı aracının uzatılmış dingil mesafesine sahip versiyonu on yedi yirmi bir Şubat iki bin yirmi beş tarihlerinde Abu Dhabi'de düzenlenecek I D E X iki bin yirmi beş fuarında sergilenecek. ASELSAN Nefer otuz milimetre silah sistemiyle donatılan Ejder Yalçın E W B, on iki personel taşıma kapasitesine sahip olup geniş iç hacmi ve üstün koruma özellikleriyle dikkat çekiyor. Dünyanın birçok ülkesinin envanterinde yer alan bu araç, zorlu arazi koşullarındaki performansı ve modüler alt-, e, modüler yapısıyla tercih ediliyor.
Oxford Üniversitesi'ndeki bilim insanları kuantum bilgisayarları arasında ışınlanma yoluyla bilgi aktarımını başarıyla gerçekleştirdi. Bu deney kuantum ağlarının geleceği için önemli bir adım olarak görülüyor. Araştırmayı yürüten Doktor John Smith, kuantum modülleri performans kaybı olmadan bağlanabiliyor dedi. İlk aşamada bilgi iki metre uzağa ışınlansa da bu teknoloji büyük ölçekli kuantum sistemlerinin temelini oluşturabilir. Aktarılan kuantum durumu orijinaline yüzde seksen altı oranında benzerlik gösterdi. Çalışma Nature dergisinde yayımlandı.
altmış bir ülke Fransa'da düzenlenen Yapay Zeka Eylem Zirvesi'nde açık, kapsayıcı ve etik yapay zeka konusunda ortak bildiri imzaladı. Bildiride yapay zekanın iş sektörüne etkileri, güvenliği, erişilebilirliği ve piyasada tekelleşmenin önüne geçilmesi gerektiği vurgulandı. Ayrıca yapay zekanın sürdürülebilir şekilde topluma ve gezegene fayda sağlaması için uluslararası koordinasyonun güçlendirilmesi gerektiği ifade edildi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere bu bildiriye imza atmadı.
Apple, Pixar maskotlarına benzeyen yeni bir masaüstü robot geliştirdi. İnsan benzeri hareketler ve duygusal tepkiler verebilen robot, kullanıcının hava durumu sorularına yanıt veriyor. Üzgün tepkiler gösteriyor ve fotoğraf çekimi için ışık sağlıyor. Siri ve Apple Intelligence'la entegre çalışacak robot, akıllı ev merkeziyle uyumlu olacak. Fiyatı yaklaşık bin dolar olarak belirlenmiş ancak değişebilir. Apple bu robotla teknoloji dünyasında yeni bir devrim başlatmayı amaçlıyor.
Toyota ve Mitsubishi çalışanlarının Çinli yapay zeka modeli DeepSeek'i kullanmasını yasakladı. Kyodo Ajansı'nın haberine göre Toyota ve Mitsubishi firmalarından yetkililer bilgi güvenliği endişeleri nedeniyle bu adımı attıklarını belirtti. DeepSeek dünya çapında hızla popülerleşirken A B D, Kore, Hollanda ve Yunanistan gibi ülkelerde güvenlik kaygılarıyla bu yapay zeka uygulamasını sınırlama ya da yasaklama kararı aldı. Japonya'da SoftBank gibi diğer firmalar da çalışanlarının DeepSeek kullanımını yasakladı. DeepSeek düşük maliyetle geliştirilen ve açık kaynak kodlu bir yapay zeka modeli olarak dikkat çekiyor.
<clears throat> Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen T altı yüz yirmi beş Gökbey, genel maksat helikopteri İsveç'in Kiruna bölgesinde yapılan zorlu kış testlerini başarıyla tamamladı. Soğuk hava koşullarında yapılan testlerde Gökbey'in dayanıklılığı, iklimlendirme, itki, döner kanat ve hidrolik sistemlerin performansı test edildi. altmış saatlik uçuşla altı yüzden fazla test noktası başarıyla geçildi. Helikopterin aşırı soğuk hava koşullarında da uçuşa uygun olduğu kanıtlandı. Gökbey, eksi otuz dereceye kadar varan sıcaklıklarda uçuş yaparak soğuk hava testlerini başarıyla tamamladı.
Alman savunma şirketi Helsing, Ukrayna'ya altı bin adet gelişmiş H X iki insansız hava aracı tedarik edeceğini açıkladı. Yeni nesil H X iki İHA'lar yüz kilometre menzil, on iki kilogram yük kapasitesi ve saatte iki yüz yirmi kilometre hız özelliklerine sahip. Yapay zeka destekli bu İHA'lar zorlu hava koşullarına ve elektronik harp karşı önlemlerin karşı önlemlerine karşı etkin çalışabiliyor. Helsing'in kurucu ortağı H X iki üretiminin artırılacağını ve merkezi olmayan üretimle her ülkenin yerinde üretim yapabileceğini belirtti. iki bin yirmi beş yılına kadar tamamlanacak teslimatlarla Ukrayna'nın İHA kabiliyetleri önemli ölçüde gelişecek.
Paris'teki Yapay Zeka Eylem Zirvesi'nde önemli açıklamalar yapıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Hindistan Başbakanı Modi'nin eş başkanlık yaptığı zirveye dünya çapında liderler ve teknoloji uzmanları katıldı. Zirvede Avrupa'nın yapay zeka alanına yüz elli milyar euro yatırım yapacağı duyurulurken Current A I adlı kamu yararına bir proje başlatıldı. Bu projeyle yapay zekanın şeffaflığı artırılacak ve sosyal etkileri ölçülecek. Ayrıca Robust Open Online Safety Tools girişimi çevrim içi güvenlik için açık kaynaklı araçlar geliştirecek. Mistral A I ve Helsing savunma sektöründe yapay zeka işbirliği yapacaklarını açıkladı. Fransa yapay zeka altyapısına yüz dokuz milyar euro yatırım yapmayı vaat etti.
Elon Musk, Grok üçün geliştirme sürecinin tamamlanmak üzere olduğunu ve birkaç hafta içinde piyasaya sürüleceğini duyurdu. iki bin yirmi beş Dünya Hükümetler Zirvesi'ne çevrim içi katılan Musk, bürokrasiyi azaltarak kamu harcamalarını düşürmeyi hedeflediklerini söyledi. Musk, yapay zekanın hızla geliştiğini vurgulayarak, insan zekası makine zekası karşısında cüce kalacak dedi ve A I'ın doğru programlanmasının kritik olduğunu belirtti. Grok üçün üstün muhakeme yetenekleriyle rakiplerinden daha iyi performans gösterdiğini ifade etti.
Bilim insanları şimdiye kadar gözlemlenen en yüksek enerjili hayalet parçacık olarak bilinen nötrinoyu tespit etti. Kilometre küp nötrino teleskobu ile yapılan gözlemde iki yüz yirmi kat trilyon elektron volt enerji taşıyan müyon tipi nötrino keşfedildi. Bu keşif yüksek enerjili nötrinoların varlığına dair ilk kanıtı sunuyor. Nötrinolar enerji elektrik yükleri olmadan neredeyse kütlesiz ve maddeyle zayıf etkileşimde bulunan gizemli temel parçacıklardır. Kaynağına dair araştırmacı, araştırmalar devam ediyor. Bulgular Nature dergisinde yayımlandı.
Avrupa Uzay Ajansı, dünyaya çarpma ihtimali olan iki bin yirmi dört Y R dört asteroidinin James Webb Uzay Teleskobu ile izleneceğini duyurdu. Asteroidin çarpma ihtimali iki bin otuz iki için yüzde iki olarak güncellenirken, James Webb Uzay Teleskobu ile yapılacak gözlemler Mart ve Mayıs aylarında başlayacak. İlk tespit yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dörtte Şili'deki Rio Hurtado Teleskobu tarafından yapıldı ve asteroidin boyutları kırk yüz metre arasında tahmin ediliyor. Çarpması durumunda yalnızca elli kilometrelik alanda hasar bırakması beklenen asteroidin Pasifik, Güney Amerika, Afrika ve Güney Asya, Asya bölgelerini tehdit edebileceği ifade edildi. Uzay ajansları asteroidin yönünü değiştirmek için çalışmalar yapacak.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, dördüncü Türkiye Bilim ve Teknoloji Merkezleri Zirvesi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'nin bilim ve teknoloji alanında büyük bir dönüşüm geçirdiğini belirtti. Türkiye eski Türkiye değil, artık montaj sanayiyle yetinen bir Türkiye yok. Ar ge var, katma değerli üretim var. Yerli ve milli teknoloji geliştiren bir Türkiye var dedi. Kacır, Türkiye'nin gençlerine yaptıkları yatırımlarla önemli projelere imza atıldığını ifade etti. Türk çocuklarının hayallerini sınırlamak zorunda kalmadıkları Türkiye'yi inşa ettik. Bayraktar, Akıncı, TOGG gibi projelerle gençlerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürdük. Ayrıca her yıl düzenlenen Teknofest gibi etkinliklerin gençlerin teknolojiye olan ilgisini arttırdığını vurguladı. Teknolojik gelişmeleri fırsata dönüştüren Türkiye'nin sadece tük- sadece tüketen değil, üreten ve yönlendiren bir ülke olma hedefiyle ilerlediğini belirten Kacır, "Milli teknoloji hamlesi vizyonumuzla güçlü ve bağımsız Türkiye inşa ediyoruz" dedi. Türkiye'nin sanayi devriminde önemli adım, önemli adımlar attığını ve ihracatını artırdığını söyledi. Son olarak Türkiye'nin teknolojik başarılarının dünya çapında yankı uyandırdığını ifade eden Kacır, Türkiye'nin geleceği aydınlıktır diyerek sözlerini tamamladı.
Ulusal Antarktika Bilim Seferi Koordinatörü Profesör Doktor Burcu Özsoy ve ekibi altmış saatlik yolculuktan sonra Antarktika'ya varmıştı. Güney Kore, Brezilya ve Ekvador'un Antarktika üslerini ziyaret etti. Profesör Doktor Özsoy bu ziyaretlerle bilimsel işbirliklerimizi güçlendiriyoruz dedi. Ziyaret sırasında Türkiye ve Ekvador arasında yetmiş beş yıllık diplomatik ilişkiler kutlandı ve iki ülke bayrakları göndere çekildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, bu ziyaretler yalnızca bilimsel değil, diplomatik ilişkilerimizi de güçlendirecek dedi. dokuzuncu Ulusal Antarktika Bilim Seferi kapsamında on dokuz proje yürütülüyor. Bu projeler arasında iklim değişikliği ve biyoçeşitlilik gibi konularda yer alıyor. Profesör Doktor Özsoy, seferde on altı Türk, dört yabancı bilim insanının yer aldığını belirterek, bu işbirlikleri uzun vadeli ortaklıkları teşvik edecektir dedi. Ayrıca Türkiye ve Malezya arasında kutup araştırmaları için bir mutabakat zaptı imzalandı. Profesör Doktor Umran Savaş İnan, Türkiye Antarktika Anlaşması'na uygun olarak danışman üye olmaya doğru ilerliyor ifadelerini kullandı.
Avrupa Birliği, büyük çevrimiçi platformların dijital hizmetler yasası kapsamında dezenformasyona karşı taahhütlerini Temmuz'da resmileştirecek. Google, Meta, Microsoft ve TikTok'un dahil olduğu kırk iki şirket dezenformasyon kodunu imzaladı. Meta, teyit platformlarını kaldırarak yeni bir sistem getiriyor. Ancak A B şirketin taahhütlerine bağlı kaldığını belirtiyor. X ise iki bin yirmi ikide kurallardan ayrıldı. Komisyon, platformların D S A uyumunu denetleyecek.
Amerika Birleşik Devletleri'nde kısa süreliğine erişim engeli getirilen TikTok, Google Play Store ve App Store'a geri döndü. on dokuz Ocak'ta uygulama mağazalardan kaldırılmış ancak halihazırda yüklü olan cihazlarda kullanılmaya devam etmişti. TikTok'un yasaklanma süreci Amerika Birleşik Devletleri'nde ulusal güvenlik endişeleriyle bağlantılı olarak sürüyor. Başkan Donald Trump uygulamanın en az yüzde elli hissesinin bir Amerika Birleşik Devletleri şirketine devredilmesi gerektiğini belirtmişti. Çin merkezli ByteDance'in kullanıcı verilerini Çin hükümetiyle paylaşabileceği endişesi yetkililerin ek güvenlik önlemleri talep etmesine neden oluyor.
Apple, Çin'deki iPhone'larına yapay zeka entegrasyonu için Alibaba ile işbirliği yaptı. Çin'deki düzenlemeler nedeniyle Apple, kendi yapay zeka modelini kullanamıyordu. Bu anlaşma Apple'ın Çin'in pazarındaki yüzde on yedilik satış düşüşünün ardından yerel marka, yerel markalarla rekabetini güçlendirmeyi ve pazar payını artırmayı amaçlıyor. I C T Medya T V'den hafta özetiyle sizlerleydik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.